Muhabbit'ten herkese merhabalar. Haftalık gündeme hoş geldiniz. yedi on dört Kasım iki bin yirmi bir haftasında, yani yılın kırk beşinci haftasında kripto para sektöründe neler yaşanmış hep birlikte bir bakalım. Öncelikle kripto para sektörüne adımını atmasıyla kazançlarına kazanç katan PayPal'ın üçüncü çeyrek kazançları tahminleri yine geçti. Ancak gelirlerinin tahminlerin altında olduğu görüldü üçüncü çeyrek raporunda. Bununla birlikte kripto para dünyasına adım atan ve kazançlarına kazanç katan başka bir şirket ise Mastercard olmuştu. Mastercard da Asya Pasifik bölgesinde kripto para bağlantılı ödeme kartlarını piyasaya sürmek için Asya Pasifik'in önde gelen üç kripto para şirketiyle ortaklık kurduğunu duyurdu. Apple'ın C E O'su Tim Cook kişisel olarak kripto paralara ilgi duyduğunu ve bir miktar kripto para yatırımı yaptığını açıkladı. Yani kripto para benimsenmesi bu şirketler ve bireyler açısından oldukça güzel bir şekilde ilerliyor. Bunu Pew Research'ün araştırmasıyla da pekiştirebiliriz aslında. Pew Research'ün araştırmasına göre Amerika'da kripto para benimsenmesi gittikçe artıyor ve iki bin on beş yılından bu yana neredeyse iki katına çıktı kripto para yatırımcıları. Dünya çapında kripto para birimleri ve Merkez Bankası dijital para birimleri haberlerine gelecek olursak ilk haberimiz İngiltere'den alıyor. İngiltere Merkez Bankası, Merkez Bankası dijital para birimi için en erken kullanım tarihinin iki bin otuz olduğunu ifade etti. Rusya, Merkez Bankası dijital para birimi olan dijital ruble için yasal düzenlemeler yapacağını açıkladı. Kazakistan, kripto para hizmet sağlayıcılarını düzenleyeceğini açıkladı. Kabul edilen yeni mevzuata göre Kazakistan'daki kripto para işletmeleri kara parayı aklama düzenlemelerine tabi olacak. Avusturya, kripto para birimlerini vergilendirmeyi planladığını açıkladı. Düşünülen vergi oranı ise yüzde yirmi yedi virgül beş olmakta. Bir sonraki haberimiz Endonezya'dan geliyor. Endonezya Ulusal İslam Konseyi Bitcoin'i haram ilan eden bir fetva yayınladı. Ulusal İslam Konseyi'ne göre, İslam'ın ilkelerine göre Bitcoin başta olmak üzere kripto para birimleri haram veyahut yasak.
Amerika Birleşik Devletleri Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu VanEck'in Spot Bitcoin E T F'ini reddettiğini açıkladı. Geçtiğimiz aylarda VanEck'in Bitcoin Strateji E T F'ini kabul etmişti S E C. Ancak Spot Bitcoin E T F'ini kabul etmediğini açıkladı. S E C'ten bahsetmişken Circle, e, stabil coin üreticilerinin banka olarak düzenlemesini desteklediklerini açıkladı. Yani bir banka ile aynı yön düzenleyici çatı altında çalışması gerekebilir stabil coin ihraççılarının, üreticilerinin. Sosyal medya platformlarından kripto paralara ilgi yağıyor. Evet, Twitter'da kripto paralara odaklanmak için özel bir ekip kurduğunu açıkladı. Baş-, tamamen merkeziyetsiz uygulamalara, blockchain teknolojisine ve kripto paralara odaklanacak. Discord'dansa gelen tepkiler üzerine Ethereum ve N F T entegrasyon planından geri adım geldi maalesef ki. Discord önemli sayıda kullanıcı tabanından gelen tepkilerin ardından Ethereum tabanlı N F T'lerle entegrasyon planını geri çekmek zorunda kaldı. Metaverse evreni genişlemeye devam ediyor. Bu sefer de Disney geldi. Disney de, e, Metaverse evrenine katılacağını, ilgi duyduğunu açıklamış oldu. Şimdi Türkiye'den haberlere bakacak olursak Yapı Kredi Bankası N F T koleksiyonunu yayınladı. Banka World otuzuncu yıl N F T koleksiyonunu tanıttı ve on dokuz parçadan oluşan Vada N F T koleksiyonunu OpenSea üzerinden satışa açtı. Bir başka güzel haberse Avalanche'tan geliyor. Avalanche Hex üç beş Aralık arasında İstanbul'da gerçekleşecek. Kolektif House Maslak'ta gerçekleştirilecek olan etkinliğin ödülü tam olarak elli bin dolar. Bununla birlikte Muhabbit ekibi olarak da bir yan etkinlik yapmayı da düşündüğümüzü eklemek isteriz. Haftalık gündemden bu kadar. Haftaya tekrar görüşmek üzere. İyi akşamlar.